Yozgat'ın Salı Pazarı'nda 60 yıldır pazarcılık yapan Nuri Çay, değişen alışveriş alışkanlıkları ve artan market zincirleri nedeniyle pazarcılığın artık eski cazibesini kaybettiğini söyledi. Mesleğe başladığı yılları özlemle anan Çay, gençlere pazarcılığı tavsiye etmediğini de açık yüreklilikle dile getirdi.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nuri Çay, Koyuloğlu Sebze Pazarı.
Nuri Bey, kaç yıldır bu işi yapıyoruz?
70 yıl.
70 yıldır. Peki, 70 yıldır pazarcılık nasıldı? Pazarcı olmak isteyen gençlere mesleğiniz, tavsiyeniz nedir?
Pazarcılık bu memlekette öldü.
Neden?
Market çoğaldı, öldü. Vatandaş kartın alışveriş yapıyor. Pazara peşin para giren yok.
Peki pazarcılık yapmayan gençlere öneriniz var mı?
Hiç bu işlere girmesin.
Neden?
Neden? Öldü. Geçinemez. Hafta iki sefer pazara çıkmayın geçinemez. Evet.
Yani eski pazarcılık yok mu diyorsun?
Yok yok. Eskiden her gün bir araba mal satıyorduk. O günler geçti.
Yani gençlere bu mesleği tavsiye et.
Tavsiye etmiyorum, yok.
Peki en kolay pazarcılık büyük şehirlerde mi, Anadolu'da mı?
Tabii ki kolay olarak büyük şehirlerde.
Büyük şehirlerde.
Evet.
Neden büyük şehirlerde?
Nüfusumuz kalabalık olduğu için oraların alışverişler daha canlı. Bizim burada öyle al, şu alışveriş yapsan öyle zarar eder bunun aldığı mal.
Yani
Alsa tezgah koymayacağım böyleleri.
kazanmıyor diyorsun.
Yok abi yok.
Kazanmıyor. Peki bu zamana kadar pazarcılık yaptın. Kaç yıldır da? 60 yıldır.
65, 70.
Peki 60 yıldırdan bu tarafa müşteriyle yaşadığın ilginç diyalogların nedir?
Benim müşteriyle daima iyilik içindedir.
Var mı? İyi bir diyaloğun var mı böyle? Ne oldu?
Tabii tabii. Her zaman şu müşteri bizim veli nimetimizdir.
İlginç bir olay nedir? Ya başından geçen var mı? Söyle bana.
Bizde geçmedi abi, yalan yok.
Vardır, bir şey olmuştur yani böyle ilginç böyle diyalog böyle.
O şekillerimiz yok bizim. Müşteri bizim daima kendi içimiz gibi yani. Ha, kendi geliyor alıyor, hiç seslenmez. Öbürleri gibi hırt hırt ısırmaz.